Şu anda 25. Güneş döngüsünün pik noktası civarında bulunduğumuz için hemen hemen her hafta Güneş'te devasa patlamalar yaşanıyor. Haber kanalları kıyamet senaryoları ima eden başlıklar atıyorlar ve tabii ki her güneş patlaması sonrasında bütün sosyal medya aynı lafları tekrarlayan video ve yazılarla doluyor. Benim de mesaj kutum geride bıraktığımız 1-2 haftada bu konuda video yapmam yönünde taleplerle <laughs> doldu taştı. Halbuki hatırlarsanız size bu konu hakkında bilmeniz gereken her şeyi ta 10 Aralık 2023'te tüm detaylarıyla anlatmıştım ve 2025'ten önce neden çok büyük bir güneş parlaması ve hatta büyük bir koronal kütle atımı beklediğimizden bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz şu anda dünyanın yaşadıklarını tam olarak anlamak için o videoyu mutlaka izleyin derim. Çünkü orada söylediklerim halen aynen geçerli. Ama bu son patlamalardan sonra bu yeni videoyu hak eden başka bir soru doğdu. Geçtiğimiz haftalarda üst üste yaşanan ve belki de ben bu videoyu yayınlayana kadar daha da büyükleri yaşanacak olan bu yeni patlamalar 25. Güneş döngüsünde göreceğimiz en büyük patlamalar mı? Yoksa daha yeni mi başlıyoruz? Ve bunlar haber kanallarının söylediği kadar büyük problemlerse neden hiçbir teknolojik alette iddia edildiği gibi bir sorun görmüyoruz? Gelin bir bakış atalım. Hatırlarsanız güneş parlamaları, güneşin içindeki ve civarındaki manyetik alanların anlık olarak birbirlerine bağlanması sırasında fışkırttıkları elektromanyetik radyasyon ve yüklü parçacıklara verdiğimiz isim. Bazen bunlar öylesine şiddetli oluyor ki uzay boşluğuna bir seferde 1,5 trilyon kilogramdan fazla kütlede saçılıyor. Bu korkunç olaylara koronal kütle atımı diyoruz. Ama işte böyle müthiş bir güçle yaşanan patlama falan deyince ne kastettiğim tam olarak anlaşılamıyor. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Bu hafta yaşanan türden bir güneş parlamasının tek başına saçtığı enerjinin hepsini toplayabilseydik, gezegenimizin tamamının enerji ihtiyaçlarını yüz binlerce, hatta milyonlarca yıl boyunca karşılayabilirdik. Ve işte 11 yıllık güneş döngülerinin her birinde bunlardan yüzlercesi yaşanıyor. Güneş öylesine muazzam bir reaktör. Ama bu parlama ve patlamaların hepsi aynı güçte de değil. Güneş patlamalarını en küçükleri A olmak üzere A, B, C, M ve X diye 5 kategoriye ayırıyoruz. Hatta A o kadar düşük ki çoğu zaman görmezden geliniyor ve diğer 4 kategori kullanılıyor. Bunlar güneşin saçtığı enerjinin, spesifik olaraksa dalga boyu 1 ila 8 angstrom arası olan X ışınlarının yerden 36 bin kilometre kadar yüksekte dünyayla aynı açısal hızda dönen GOES uydularına ulaştıkları andaki akısını, yani metrekare başına düşen güç miktarını ölçmeye dayanıyor. Çünkü düşünecek olursanız güneşten böyle lazer gibi çizgisel giden değil, uzay boşluğuna 3 boyutta birden yayılan atımlar yaşanıyor ve güneşten uzaklaştıkça bunların enerjisi de zayıflıyor. Dolayısıyla bu parlamalar sırasında saçılan fotonlar ve parçacıkların yoğunluğu bize ulaştığında dikkate değer miktarda azalmış oluyor. Ama işte ona rağmen dünyadaki teknolojik altyapıyı tehdit edebilecek kadar da enerjik olmaya devam ediyorlar. Şu anda ekranda metrekareye düşen watt cinsinden akı miktarının hangi aralığa denk geldiğine bağlı olarak güneş patlamalarının hangi kategoriye girdiğini görüyorsunuz. Tıpkı deprem büyüklüğünü ölçen Richter ölçeğinde olduğu gibi güneş patlamalarının gücünü de logaritmik bir ölçekte ölçüyoruz. Dolayısıyla her bir kategori arasındaki fark 10 kat. Dahası X hariç bu kategorilerinde her biri 1'den 9'a kadar 9'ar alt kategoriye bölünmüş halde. Dolayısıyla mesela X mertebesindeki bir parlama M'deki aynı seviyedeki bir parlamadan 10 kat daha büyük, C'dekindense 100 kat daha büyük oluyor. Aynı kategori altındaysa sayıları birbirine bölerek kıyaslama yapabiliyoruz. Mesela M3'lük bir parlama M1'lik bir parlamadan 3 kat büyük demek. X'in altında da aslında kategoriler var ama onlar sadece 9'a kadar gitmiyor. Sınırsız devam ediyorlar. Dolayısıyla M12 veya C34 diye bir parlama yok. Onlar 9'a kadar gitmek zorunda ama X12'den veya X40'dan bahsedebiliyoruz. Bir de bu patlamaların etkisi atmosferimizi çalkalamaya başladığında oluşan jeomanyetik fırtınaları ölçtüğümüz başka skalalar var. Çünkü güneşte birebir aynı patlama bile yaşanacak olsa dünyanın o anki konumuna veya elektromanyetik özelliklerine bağlı olarak bambaşka sonuçlar doğabiliyor. Jeomanyetik fırtınaları ölçen K endeksi, A endeksi ve G skalası var. Ama en popüler olan Amerika'nın kullandığı G skalası. Bu da tıpkı kasırgaları ölçmekte kullandıkları gibi en zayıfı G1 olmak üzere G1'den G5'e kadar giden bir skala. K endeksi ise dünyanın manyetik alanının yatay bileşeninin durgunluğunu veya öfkesini 0'dan 9'a kadar değişen bir skalada ölçen bir ölçek. Bu K skalasında 1'den 4'e kadar olan seviyeler sakin, 5'ten 9'a kadar olan seviyelerse jeomanyetik fırtına olarak değerlendiriliyor ve ölçeğin bu üst kısmı G skalasıyla neredeyse birebir aynı şeylere denk geliyor. Mesela G5'lik bir fırtına K9'a karşılık geliyor ve bu tür fırtınalarda küresel voltaj kontrol problemleri ve transformatör bozulmaları Bazı elektronik sistemlerde çökme ve hatta şehirler ve ülkeler ölçeğinde elektrik kayıpları yaşanabiliyor. İşte bugüne kadar bu saydığım sistemlerle kaydedilen en büyük parlama Ekim 2003'te, yani 23. Güneş döngüsünün pik noktasında yaşandı. Bu öylesine güçlü bir parlamaydı ki ölçüm aletlerinin sensörlerini anında boğarak X28 seviyesinde tıkanmalarına ve daha fazlasını ölçememelerine neden oldu. Sonradan yapılan tahminler o parlamanın X45'e kadar ulaştığını gösteriyor. Kıyas olması bakımından size önceki videoda anlattığım ve dünyada fişe takılı olmayan telgrafların aurora enerjisiyle kablosuz bir şekilde çalışmasını sağlamış olan 1859 Carrington olayının bile en fazla X42 civarında olduğu düşünülüyor. Peki 2003'te yaşanan ve yaşandığı zaman dolayısıyla Cadılar Bayramı Güneş Fırtınaları olarak adlandırılan bu devasa parlamalar sonucunda dünyada ne oldu? Medeniyet çöktü mü? İnsanlar öldü mü? Hayır, ama iletişimde aksaklıklar yaşandı. Kutup bölgesi civarındaki uçakların kutuplardan daha aşağı enlemlere inmesi önerildi ve bu nedenle uçuş maliyetleri arttı. Yeryüzündeki yüz binlerce evde voltaj dalgalanmaları yaşandı. Özellikle de Kuzey Avrupa ülkelerinin şebekelerinde çok sayıda transformatör bozuldu. Hatta İsveç genelinde bir saatlik bir elektrik kaybı bile yaşandı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görevli olan astronotların ekstra kalkanlanmış bölgelerde saklanması istendi. Avrupa'nın ve Kuzey Amerika'nın en güney noktalarında bile kuzey ışıkları görüldü. GPS sinyalleri aksayarak navigasyon ve zamanlama sorunlarına neden oldu. O kadar da kötü değil, değil mi? İşte bazen bu sorunlardan böyle genel olarak bahsedince insanlar abartıldığını düşünebiliyorlar. Dolayısıyla birkaç tane de daha spesifik örnek vereyim. Mesela o parlama nedeniyle Japonya'nın Ulusal Uzay Gelişimi Ajansı, yani NASA tarafından 2002 yılında gönderilmiş, dünyadaki su, karbon ve enerji döngülerini analiz etmekle görevli olan 570 milyon dolarlık ADEOS 2'nin güneş panelleri bozuldu. Bundan kısa bir süre sonra da o uyduyla olan iletişim tamamen koptu ve aslen 5 yıllığına gönderilen uydu sadece 11 aylık kullanımdan sonra maalesef tamamen kullanılamaz hale geldi. Benzer şekilde güneşteki bu parlamaların gücünü ölçmekte kullandığımız ileri düzey kompozisyon kaşifi, yani ACE isimli bir uydunun üzerinde yer alan elektron, proton ve alfa parçacıkları monitörü olarak da bilinen EPAM diye bir sensör aşırı yüksek enerjili parçacıklar nedeniyle kalıcı olarak bozuldu. Bu güneş parlamalarına yönelik erken uyarı sistemlerinde aksaklığa neden oldu ve potansiyel olarak çok daha büyük sorunların önünü açtı.
Keza aşırı yüksek enerjili parçacıkların atmosferimizin üst katmanlarını ısıtması sonucu buradaki gazlar genleşerek daha geniş bir hacme yayıldı ve bu nedenle aslen çok daha düşük sürtünme seviyeleri deneyimleyen yörüngelerde bile sürtünme artışı yaşandı. Tabi bu da uydu yörüngelerinde bozulmaya ve normal yörüngelerine dönebilmeleri için daha fazla yakıt harcamalarına neden oldu. Görebileceğiniz gibi bunlar oldukça masraflı ve tehlikeli sonuçlar. GPS uydularında kalıcı bir bozulma veya uzak mesafeli iletişimin tamamen kesilmesi çok daha feci sorunlara da yol açabilirdi. Mesela güneşten saçılan bu parçacıklar dünyamızın iyonosferini dövmeye başladığında burada çok sayıda ekstra elektron ve diğer parçacıklar yaratıyorlar. Özellikle de Antarktika gibi erişmesi zor yerlerde bulunan McMurdo istasyonu gibi yerlerle iletişim kurmakta kullandığımız radyo dalgaları normalde iyonosferden yansıtılarak on binlerce kilometre uzaktaki bir yerle bile konuşabilmemizi sağlıyor. Ama iyonosferdeki iyonize parçacık sayısı çok artınca radyo dalgaları da bu ekstra etkileşimden ötürü çok hızlı sönümleniyorlar ve iletişimde bozulmalar, hatta tamamen kesilmeler yaşanıyor. Ki 2003'te de olan işte tam olarak buydu. Neyse ki o sefer yaşanmadı ama bu gibi zamanlarda bir de acil durumlar yaşanacak olursa istasyondaki araştırmacıların yardım çağrılarını duyamayabiliriz ve bu ölüme varan sonuçlara sebep olabilir. Dolayısıyla bu tip parlamalar, daha spesifik olaraksa koronal kütle atımları yaşandığında dünya, siz fark etmiyor olsanız da aslında güllük gülistanlık bir şekilde yoluna devam etmiyor. Bir yerlerde elbet bir şeyler yaşanıyor ama biz bunu pek fazla duymuyoruz çünkü ölümler veya ülke genelinde elektrik kesintileri falan gibi absürt sonuçlar doğmadığı sürece bunların pek bir haber değeri olmuyor. Öte yandan bunları görmezden gelen ana akım medya güneşteki patlamaları manşetten vermeye devam ediyor. Çünkü bu abartılı başlıklar ilgi çekiyor ve tıklama alıyor. İşte insanların bilime olan güvenini sarsan şey tam da bu şekilde başlıklarla sonuçlar arasındaki uyumsuzluk ki bu bence modern gazeteciliğin yüz karası. Bakın arkadaşlar, burada anlamamız gereken şey şu. Tıpkı mega depremler, mega volkanizma, mega fırtınalar gibi mega güneş patlamaları da düşük frekanslı ama yüksek yıkımlı olaylar. Yani tabii ki bunların yaşanma sıklığı sıradan bir depreme, sıradan bir volkan patlamasına, sıradan bir fırtınaya veya sıradan bir güneş patlamasına göre çok daha düşük. Ama bir kez yaşandı mı o diğer küçük ve orta ölçekli olayların alayının toplamından çok daha fazla yıkım yaratabiliyor. Çünkü dünyanın manyetik alanı veya inşa ettiğimiz elektronik cihazlara eklediğimiz güvenlik sistemleri küçük ve orta ölçekli zorlanmalara sorunsuz bir şekilde ve sürekli olarak karşı koyabiliyor. Ama tek ve eşsiz büyüklükte bir olaya o ilk seferde boyun eğerek zincirleme bir şekilde müthiş sorunlara sebep olabiliyorlar. O nedenle bu tür doğa olayları sonucunda beklendiği kadar büyük yıkımlar yaşanmadığında Aman canım bir şey olmuyor işte deyip geçemeyiz. Hayat ve evren böyle çalışmıyor. İstanbul depremi yarın olacakmış gibi. Ağrı, Erciyes veya Nemrut yarın patlayacakmış gibi. Akdeniz'de veya Ege'de veya Marmara'da yarın tsunami olacakmış gibi. Güneşte X50 veya daha büyük bir patlama yarın yaşanacakmış gibi hazırlanmamız gerekiyor. Bunu yapamayacaksak niye yaşıyoruz ki? Neden bilim ve teknoloji üretiyoruz? Neden insanlık adına değerler yaratmaya çalışıyoruz? Neden zeki olduğumuzu iddia ediyoruz? Her neyse. Peki şu anda içinde bulunduğumuz güneş döngüsünde sona geldik mi yoksa daha da büyük patlamalar yaşanabilir mi? Bir de buna bakalım. Bunun için kontrol edebileceğiniz çok basit bir site var. Amerika'nın Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi yani NOAA güneş döngüsü ilerlemesi grafiklerini halka açık bir şekilde yayınlıyor. Bu grafiklerde kırmızı çizgi size daha önceden anlattığım bilimsel raporların beklediği güneş lekesi ve radyo akısı miktarlarını gösteriyor. Gri alan o tahminlerimiz üzerinde bulunan beklenen hata payını gösteriyor. Siyah noktalarsa gerçek ölçümlerimiz. Yani geçen videoda da anlattığım gibi bu döngü beklediğimizden erken ve daha agresif bir şekilde yaşanıyor. Ve yine bahsettiğim gibi iki olasılık var. Bu döngü ya beklenenden daha erken, mesela şimdilerde pik noktasına ulaşıp sonra sakinleşecek ya da yükselişi erken başlamasına rağmen pik noktasını başta beklendiği gibi 2025 yılı civarında yapacak. Dolayısıyla önümüzdeki 12 ay boyunca giderek bundan bile agresif olan bir güneşle baş edeceğiz. Grafikleri dikkatle incelerseniz kesin bir şey söylemenin halen zor olduğunu görebilirsiniz. Evet, iki grafikte de bir pik yaşandıktan sonra aşağı yönlü bir harekete başlamış gibi. Ama önceki senelerde de benzer düşüşlerden sonra yukarı çıkmaya devam ettiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla şu anda sadece düşüşün devam edeceğini ve böylece en kötüsünün arkamızda kaldığını umabiliriz. Ama ummak bir şey, gerçekler başka şey. Daha kesin bir şey söylemek için çok erken. Hele ki potansiyel bir pik noktasına bu kadar yakınken. Peki ne yapacağız yani? Korkmalı mıyız? İşte bunu hazırlıklı olma miktarımız belirliyor. Eğer ki bilime ve teknolojiye önem veriyorsak, elektrik şebekemizin kaliteli mühendislerce korunduğuna inanıyorsak, acil bir durum oluşması halinde devletin doğru hamleleri doğru sırayla yapabilecek donanım ve hazırlıkta olduğundan eminsek, hayır, endişelenmeye hiç gerek yok. Çünkü ömrümüz içinde yaşanacak güneş patlamalarının öyle soy tüketici veya medeniyet çökertici bir olay olmasını en azından bilimsel şüpheciliğin makul sınırları çerçevesinde beklemiyoruz. İnterneti çökertebilecek bir patlamanın yaşanma ihtimalinin bile %3 ila 12 arasında olduğunu size önceki videoda anlatmıştım. Bu çok düşük bir ihtimal değil ve yaşanırsa bankacılıktan sağlık hizmetlerine kadar aşırı çok sayıda sektörü olumsuz etkiler. Ama küresel bir krizden geçerek de olsa bunun üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Ama yok, eğer ki hazırlıklı değilsek veya devletler yeterince hazırlık yapmıyor O zaman tabii ki kendinizce bazı önlemler almanız faydalı olabilir. Bunlar öyle çok kapsamlı şeyler olmak zorunda da değil. Mesela internetin veya elektriğin olmadığı bir gün, 3 gün veya bir hafta geçirebilmek için nelere ihtiyacınız olabileceğini bir düşünün. Belki ekstradan birkaç tane power bank almak olabilir, İlk yardım çantanızın güncel olduğundan emin olmak olabilir. Bu tür şeyler yapabilirsiniz. Aşırı yaz sıcaklarında veya kış soğuklarında klima, ısıtıcı ve fansız kalmanız halinde nereye sığınabileceğinizi düşünmekle başlayabilirsiniz. Bunlar sadece mega büyüklükteki jeomanyetik fırtınalara karşı değil, beklenmedik her türlü felakete karşı hazırlıklı olabilmek açısından faydalı şeyler. Bir de Türkiye gibi ekvatora görece yakın bir enlemde olmamızın sağladığı avantajları da unutmayın. Çünkü dünyanın manyetik alanı güneşten gelen bu atımları neyse ki kuzey ve güney kutuplarına doğru yönlendiriyor ve bu sayede biz en korunaklı coğrafyalar arasında bulunuyoruz. Anlayacağınız, bana kalırsa gündelik yaşantınızı aksatacak kadar korkmanızın hiçbir anlamı yok. Sadece temel düzeyde hazırlık yapıp konu hakkında kendinizi ve etrafınızdakileri bilgilendirseniz yeter. Ve ola ki bu video ilginizi çektiyse Türkiye'de hiç konuşulmayan volkan riskiyle ilgili bu videomuzda mutlaka izleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.